Ben sonuçta Türk insanının bir numaralı yapması gereken şeyin her zaman hani Warren Buffett'ın sözü vardır ya, para kaybetme. Barış, yılın ikinci yarısında yedi haftaya yakın dönemde borsamızda otuz bir tane sektörden sadece üç tane kazanan var. Barış, burada bence senin sorduğun soru bizim borsamızın aynası. Ben ilk defa böyle bir ayrışma görüyorum Barış. Yüzde kırk iki bankalar, yüzde dört sanayi, yüzde dört. Borsa İstanbul'u bu sene ilk altı ayda dünyanın en iyi piyasaları içine sokan yabancı mıydı ki bunları anlatıyorsun sen bana? Bu fiyatlama çok hoşuma gidiyor.
Herkese merhabalar. Türkiye'nin ilk borsa aracı kurumu Yatırım Finansman YouTube kanalındayız ve Işık Ökte ile yeni bölüm için birlikteyiz. Işık abi hoş geldin.
Barış'ım, huzur dolu güzel bir cuma olsun herkese. Biz yayını burada Perşembe sabahı çekerken tam borsa açılışında yine önemli konular var. Üzerinden geçmemiz gereken.
Perşembe sabahı dokuz elli beşte start verdik programımıza.
Verdik.
Yine
Piyasayla beraber start verdik.
<laughs> aynen öyle. Ee, güzel başlıklarımız var. Hem yatırım hem enflasyon aslında birlikte değerlendireceğiz. Ee, onu e, istersen e, öne alalım. E, çünkü enflasyona yeniliyor mu yatırımcı, enflasyonu yenebiliyor mu? Bu konu merak ediliyor.
Barış, bu konu, bu konu tabii bireysel yatırımcı için en önemli şeylerden biri. Ülkemizin içinde bulunduğu iki bin yirmi bir senesinden beri <clears throat> ülkemizin içinde bulunduğu durum belli. Onun için bireysel yatırımcı ilk önce para kazanmaktan çok enflasyonist baskılara karşı parasını korumak üzerine bir davran, yani bu bir sonuçta davranışsal finans biçimi ve çok doğru bir finans biçimi. Şimdi ben abi burada bilinen ezbere karşı bazı şeyler söyleyeceğim. Özellikle son birkaç haftada kapalı çarşıda altın olayının, gram altının iki bin yedi yüz otuz beş liraya çıktığı bu sabah ki gerçekten inanılmaz güzel bir hareket var gram altında ve altın yatırımcısı e, ons altın fiyatlarının yükselmesi, aynı zamanda da euro dolar paritesinin bir on bir üzerine atması dolayısıyla oradan da ciddi şekilde Türk lirasının zayıflaması var sepete karşı. Hatta bu sene, bu ay sadece Euro T L paritesi yüzde beşe yakın yukarıda.
Hı hı.
Şimdi böyle baktığımız zaman tamam çok güzel filan da biz olaya son zamanlarda olan bir şey olarak bakamayız Barış, değil mi? Bunu son bir seneye, son on iki aya baktığımız zaman burada çok çarpıcı bir tablo karşımıza çıkıyor Barış. Burada senin de görüşlerini almak isterim.
Ben mesela kendim her ay harcamalarımı, giderlerimi çıkartan bir insanımdır. İşte kiraya şu kadar öderim, kredi kartlarına şu kadar, sağlık sigortasına şu kadar filan. Şimdi Barış, benim son bir senedeki harcamalarım yüzde doksana doksana yakın yükseldi. Herkesin kendine göre enflasyonu vardır. Eğer siz daha lüks bir yaşam stilini seçiyorsanız çok daha yüksektir enflasyonunuz. Özel okulların fiyatları, çocuğunuz varsa başkadır falan filan.
İstanbul'da yaşıyorsanız daha fazla.
Çok çok haklısın Barış.
Büyük şehirde.
Hangi şehirde yaşadığın, kaç yaşında olduğun, ailen olup olmadığı, özel okula giden çocuğun olup olmadığı, Allah korusun hastalık geçirip geçirmediğin, o
Birçok parametre var. Tatile gidiyor musun, gitmiyor musun? Onlar da var hizmet tarafı.
her akşam bilmem nerede sushi yemeye gidiyor musun, gitmiyor musun, yaşam stili.
Hı.
Yaşam stili enflasyon konusunda çok önemli. Şimdi Barış abi, son bir senedeki rakamlar çarpıcı. Şu anda bileşik faiz, yani politika faizinin yüzde elli olduğu ortamda bileşik faizden para piyasası fonları ne, nedir abi? yüzde elli yedi. Hani bu çok iyi yatırım filan diye insanların, aa evet abi ben para piyasası fonlarına filan paramı park ediyorum, yüzde dört nokta iki aylık faiz alıyorum filan dediklerinin bileşik faizi yüzde elli iki, elli yedi.
Park etti.
Peki bakıyorsun abi, enflasyona karşı bu inanılmaz son bir ayki rallisine rağmen gram altın koruyabilmiş mi diyorsun beni? Gram altın bin altı yüz elli dokuz liradan bugünkü fiyatına yüzde altmış beş yukarıda.
O fena değil.
Yani TÜİK enflasyonuna çok yakın, çok yakın.
Üzerinde.
Ama beni mesela benim enflasyonumda korudu mu? Hayır. Borsa çok daha kötü bir durumda. Borsa T L bazında temettü dahil Barış. Temettü dahil. yüzde otuz yukarıda T L bazında.
Son bir yıldan mı?
Son bir yıl.
Sene başından bu yana bakmıyoruz.
Sene, sene başından bu, bu yana da işte e, yani tabii daha, daha yüksek. Ben dolar bazında baktım ama bunları özellikle T L bazında.
Hı hı. Ha, dolar mı?
yüzde on yedi buçuk yukarıda dolar bazında borsa. İşte yüzde otuz dört filan sene, sene başından. Ama Barış, rakamlar şu anda bunu gösteriyor ki son bir senede T L varlıkların baktığımızda önemli bir enflasyondan arındırılmış getiriden, hatta borsada ciddi bir zarardan bahsediyoruz. Yani B Y F dediğimiz borsa yatırım fonuna son on iki, on iki ayda parasını orada değerlendiren bir vatandaş ciddi şekilde enflasyona ezildi.
Hı hı.
Gram altında başa baş diyelim. E şimdi Barış, o zaman insanlar soracak, yani T L'de kalan vatandaş bu negatif görüntü içinde buna mahkum mu? Değil mi abi? Yani buna, bu geleceğimize, hani Sayın Şimşek ve Sayın Karahan'ın bize verdiği bir enflasyon paket, patikası var. Biz hani ona inanıyoruz diyelim. Yıl sonu enflasyonuna o, o ortalama yüzde kırk iki, ondan sonra yüzde yirmi altı bir sene sonra filan.
kırk iki civarı.
Tamam abi, o rakamlara, yani ilerideki rakamlara inanıyorsak bu getirilerle ancak çalışabiliriz. Ama Barış, bu çok, ya bunu da söylemek zorundayım. Borsa yatırımcısı tabii ki iyi hisse seçmek ve ben doğru hisselerde kaldım ve bu on iki aylık dönemde ben bu öngörüm doğru çıktı diyebilecek olan insanların da olduğu bir dünya var mı? Var. Yani mesela benim çevremde de var. İşte rakamları çıkardım abi. Dört tane Türkiye'nin en büyük, bir tanesi banka, bir tanesi telekomünikasyon şirketi, bir tanesi gıda ve perakende, bir tanesi de ticaret şirketi. Getirileri okuyorum izninle, kötüden iyiye. Türk Telekom yüzde yüz on bir, BİMAŞ yüzde yüz yirmi dört, Garanti Bankası yüzde yüz otuz dokuz, Ülker Bisküvi yüzde yüz seksen bir. Şimdi bunlar seni enflasyona ezdirmemiş değil mi? Hatta bunlar ciddi şekilde reel getiri kazandırmış değil mi?
Son bir yıl.
Evet, son bir yıl, son on iki ay. Temettüler içindedir bu rakamları. E şimdi insanlar diyecek ki Işık abi, yani dediğini anlıyoruz ama biz yani son on iki ayda Ülker Bisküvi'de, Türk Telekom'da, Garanti Bankası'nda filan değil. Biz Borsa <laughs> İstanbul'da koca BIST yüz endeksinin üçte birinin para kaybettirdiği, T L, T L bazında para kaybettirdiği bir dönem yaşadık Barış. Borsa İstanbul'da. Ben bunlarda değil onlarda kaldım diyen yatırımcılar da olacaktır. Ve benim gerçekten o zaman kalbim başka bir şey söylüyor, beynim başka bir şey söylüyor. Kalbim şunu söylüyor.
Yani diyor ki çok yazık. Ama beynim başka bir şey söylüyor. Abi yani o zaman bu arkadaşların, ben zaten seninle abi baştan beri söylüyorum.
Hı hı.
Borsa eğitimi diye bir şey yok. Hisse senedi ve sektör seçimi eğitimi diye bir şey var. İyi şirketlerle kötü şirketleri birbirinden ayırt etme diye bir şey var. Bu performansları abi ben de keşke BİMAŞ'ta olsaydım, ben de keşke Ülker'de olsaydım diyen insanların bu yayını dinlerken ben sonuçta Türk insanının bir numaralı yapması gereken şeyin her zaman hani Warren Buffett'ın sözü vardır ya, para kaybetme. E abi enflasyona karşı paranı eritme olayı ama abi ne yazık ki borsa yatırımcısının son bir sene içinde ciddi şekilde parasının eridiğini görüyoruz Barış'cığım. Bu bir gerçek.
Evet. Ee, şimdi tabii ekonomi yavaşlıyor. Bunu görüyoruz rakamlardan, birçok sektör verilerinden.
Evet.
Ee, aslında iç talebin yavaşlayacağına dair ekonomi yönetiminden de çok önceden mesajlar vardı.
Var.
Şimdi onu böyle gecikmeli de olsa, hani hep denir ya para politikasının gecikmeli etkisi, bayağı bir hissediyoruz. Belki yılın son çeyreğinde daha da fazla hissedeceğiz. Ee, dolayısıyla evet, yani bu yılın artık işte yazı neredeyse bitireceğiz.
Öyle gözüküyor değil mi?
Ağustos'u yavaş yavaş uğurluyoruz. Son çeyrek, yılın sonuna doğru e, yani sektör seçimi de çok önemli olacak. Burada e, yine aslında bir bilene danışmak, e, aracı kurumların araştırma birimlerinin önemi bir kez daha öne çıkacak gibi.
Çok haklısın Barış. Ee, dünyadan çok ciddi şekilde negatif ayrışıyoruz. Öyle böyle değil. Borsa tarafında. Yılın ikinci yarısında yedi haftaya yakın zaman geçti. Dolar bazında yüzde on aşağıda bir borsamız var. Ben kırk beş tane ülkeye baktığımda yılın ikinci yarısında bizden başka kaybettiren borsa yok. Bizden başka, yani en kötü borsa şu anda yatay, yüzde sıfırda. Kore borsası. Bizden sonra en kötü. Biz eksi yüzde on. Barış, yılın ikinci yarısında yedi haftaya yakın dönemde borsamızda otuz bir tane sektörden sadece üç tane kazanan var. Madencilik, taş toprak ve inşaat. Bunun dışındaki yirmi sekiz endeks yatırımcısına para kaybettiriyor. E şimdi Barış, aracı kurum araştırma birimlerine elli dört tane aracı kurumumuz var Barış. Hepsinde birbirinden değerli arkadaşlarımızın çalıştığını ben şu gün bu yayında herkese söylemek istiyorum. Evet Barış, insan kalitemiz düştü mü son yirmi senede? Finans sektöründe düştü. Düştü. Bunu açıkça söylüyorum. Düştü abi.
Bunun nedeni çok nettir. Reel sektöre göre maaşlarımız çok geride kaldı. Reel sektör maaşlarıyla aracı kurum P Y Ş maaşları arasında böyle bir açılma oldu.
Açılma oldu.
Ama hala değerli kardeşlerimiz var ve aracı kurumların yatırım danışmanları ve araştırma birimlerinde Barış bugün çok önemli bir yük düşüyor. Çünkü ekonomimizin, sen demin ne güzel dedin, Sayın Şimşek'in çizdiği, Sayın Hakan Aran'ın geçen ayki konuşmasında verdiği resim net. Aracı kurum araştırma birimlerimize, yatırım danışmanlarına bu dönemde ne anlatmak düşüyor? Her zaman bu, buradaki arkadaşlarımızın baktığı dört beş tane şey vardır. Trading portföyü oluştururlar, model portföyü oluştururlar, bilanço analizi yaparlar. O bilanço analizlerinde işte çeyreksel raporlar yayınlarlar. Biz iletişimin iyi olmasını bekliyoruz, demir çeliğin kötü olmasını bekliyoruz falan gibi böyle standart güzel raporlar vardır. Ama şu an onun zamanı değil. Şu an biz görüyoruz ki başka bir şeyin zamanı. Ekonomi yavaşlarken nakit akışı güçlü, Euro dolar paritesi bir sıfır yedilerden bir on bire çıkmışken ihracat tarafı daha iyileşebilecek bu tip analizlerin, yani, e, o her zaman verilen analizler, model portföyler filan değil, bu tip nakit akışının yavaşlayan ekonomide zarar görmeyeceği, borç çevirmenin sorun olmayacağı ve en önemlisi Barış, bunlardan bir kademe daha önemli bir şey söylemek istiyorum. Öz sermaye tarafında güçlü şirketlerin ve holdinglerin öne çıkarılması gereken bir dönem. Ben orada çalışan arkadaşlarımın bu analizlerin en iyisini, benim bildiğim kadarıyla elli dört aracı kurumumuzdan şu anda otuz beş tanesinden rapor çıkıyor.
Hı hı.
İnşallah öbür on dokuz tanesi de e, parayı sermayedarlar harcar, doğru düzgün para vererek oraya elemanlar alırlar ve bu raporlar çıkar.
Hı hı.
Ama otuz beş tanesinden bu raporlar çıkarken mesela yatırım finansmandan sevgili kardeşim Serhat Kaya ve yanındaki analistler bu raporları çıkartırken artık bu dönemde yılın kalan kaç ayı kaldı Barış? Dört buçuk ayı değil mi?
Yani işte evet, yaklaşık.
Evet abi. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, dört buçuk ay. Bu dört buçuk aylık dönem Her zamanki raporların iş yapacağı dönem değil, bu tip analizlere çok dikkat etmek lazım diyorum.
Yani biraz daha ince e, ayar e, dönemi gibi görünüyor.
Evet abi. Çok.
Peki şimdi tabii bankacılık, sanayi sektörü çok konuştuk. E, sanayi sektörün performansına da biraz bakalım. E, orada böyle belki bireysel öne çıkanlar olabiliyor. E, ama genel olarak sanayi sektörün e, rakamlarına baktığımızda P M I'lar, yani Türkiye P M I, I S O'nun P M I'ı ellinin altında, kırk yedilerde.
Reel sektör güven endeksleri kötüye gidiyor Barış.
Evet, güven endekslerinde bir miktar geri çekilme var. Ee, biz Haziran ayıydı yanlış hatırlamıyorsam son sanayi üretim verisine baktığımızda da yine yıllık yüzde dört nokta yediye yakın bir düşüş söz konusu. Yani bir daralma söz konusu.
Evet Barış.
Ee, bu tarafın tabii borsaya yansımasını da görüyor muyuz? Yani şimdi tabii borsa her an o gün ekonomide olanı fiyatlamayabilir. Belki işler kötüdür, kötü veriler geliyordur ama beklentiler ileride iyileşecektir, onu fiyatlar. Şu an veriler kötü geliyor. Ee, performans da onu mu fiyatlıyor yoksa iyileşeceğini mi fiyatlıyor, ne durumdayız?
Barış, burada bence senin sorduğun soru bizim borsamızın aynası. Nedense şu anda herkes bankacılık sektörü üzerine konuşuyor. Aa, bankalarda işte e, şey defter e, değerlerinin çok yükselmesiyle satış geldi falan. Abi ben bunu anlıyorum ama bizim bu seneki borsadaki sorunumuz hiçbir zaman bankacılık sektörü olmadı ki. Bankacılık sektörü bugün yıllık dolar bazlı yüzde kırk iki getirisi var. Piyasanın yüzde yirmi beş ilerisinde. Yüzde kırk iki getiri. Telekomünikasyondan sonra ikinci en iyi sektör. Abi sen niye bankalardan konuşuyorsun? Bizim sorunumuz banka değil ki. Bizim bizim sorunumuz endeks için sanayi.
Endeks için.
Ben ilk defa böyle bir ayrışma görüyorum Barış. Yüzde kırk iki bankalar, yüzde dört sanayi, yüzde dört. Yani borsanın getirisinin, temettü dahil getirisinin yüzde on üç gerisinde kalmış bir sanayi sektör var. Herkes Allah'ım şöyle bir rally etse de şu hisseden çıksam diye dua ediyor her gün. Ben görüyorum abi, insanların e, en büyük duası bu.
Hı hı.
Çünkü benim hayatım, yani hayatım e, screen'de hangi hissede alıcı var, hangi hissede satıcı var onu izlemekle geçti. Yani şu anda bakıyorum bazı hisselerden çıkmak için can atan insanlar var ve ben, ben bakıyorum o hisseler yani son e, altı ayda yüzde otuz beş kırk falan düşmüş. E şimdi Barış, senin dediğin şey zaten borsada fiyatlanıyor.
Zaten borsada yani Ocak ayından beri fiyatlanan gerçek bu. Onun için abi şu şey muhabbetlerinden, okey masası geyiklerinden biraz uzaklaşalım. Borsa İstanbul'un yabancı için hikayesi yok. İnsanlar işte faizi seçiyorlar filan. Abi bak bunlar hani güzel muhabbet geyik şeyleri. Borsa İstanbul'u bu sene ilk altı ayda dünyanın en iyi piyasaları içine sokan yabancı mıydı ki bunları anlatıyorsun sen bana?
Ya da bu ilk altı ayda faiz yüksek değil miydi yani mevduat faizi? Alternatif. E, yüksekti.
Yüksekti.
İnsanlar bors ama borsada hareket oldu.
Ama borsaya geldiler yatırım fonları üzerinden. Milyona yakın insan. Bizim aslında şu anda borsada yaşadığımız dolar bazlı üç kırklardan üç kırk dördü gördük.
Hı hı.
E, dolar bazlı zirvemiz o. Dün gece iki doksan iki kapa- kapandık. Ciddi bir satış. üç kırk dörtten iki doksan ikiye satış yaşamamızın tek nedeni, bak Barış tek nedeni diyorum. O yatırım fonları üzerinden gelen para, o yatırım fonları üzerinden gelen para da nereden geliyordu? K K M çıkışlarıydı. K K M çıkışlarından borsaya gelen yatırım fonları üzerinden gelen kaynağın kesilmesidir. Kesildi o kaynak. Yani borsa yatırımcısı olmak isteyen, bak K K M'de hala bir nokta yedi trilyon var değil mi?
Hı hı.
Var. O K K M'deki para şu anda yine devam ediyor çıkışlar. Ama şu anda nereye gidiyor? Kapalı çarşıya ve dövize gidiyor.
Yani altın ve döviz gidiyor.
Evet. Kapalı çarşı ve dövize. Hatta geçen hafta Bloomberg'in bir haberi vardı. Bizim grupta da çok döndü hatırlarsan. Kamu bankalarımızın uzun zamandır ilk defa bir müdahalesi olduğu iddia edildi.
Müdahalesi olduğu iddiası konuşuluyor. Evet.
Bak Barış, bunlar önemli. Ben şu anda borsamızın içinde bulunduğu sorunu anlatıyorum. Lütfen bana hani borsanın çok hikayesi mi vardı? Hayır abi, borsanın hikayesi K K M çıkışlarından gelen paraydı. Şu anda o kesildi. O yatırım fonlarından para çıkışı var mı? Asıl bizim işte şu anda buna dikkat etmemiz lazım Barış.
Hı hı.
Eğer bu fonlardan para çıkışı başlarsa borsada hiç görmek istemediğimiz dolar bazlı yerleri aşağı kırarız. iki sekseni kesin aşağı kırarız. iki elli görmeyiz diye tahmin ediyorum ama çok güzel alım fırsatları çıkar o zaman. Onun için ben bu arkadaşlara, televizyonda, medyada yorum yapan arkadaşlara biraz dikkatli olmalarını ve borsayı biraz biliyorlarsa, yani o ufacık ya anlıyorlarsa lütfen yabancı yatırımcı tarafından yorumlamayı kesmelerini rica ediyorum. Çünkü bizde yabancı yoktu.
Ve yabancı gelmiyor. Artık şu hayal ürünü, işte yok hikaye yabancı için yaratmamız lazım. Yok işte abi bak C D S ne güzel beş yüz ellilerden iki yüz altmış sekizlere düştü. Bak yabancı için bu hikaye yaratır filan olaylarını, not artışları gelecek filan.
Not artışları geliyor.
Bunları bir kesmemiz ve biz yerel yatırımcı için o K K M'den çıkacak para için bir hikaye yaratabiliyor muyuz? Bunun üzerine yoğunlaşmamız lazım. Sınai sektörde de bu kadar satıcı varken Barış, biz bu hikayeyi yaratamıyoruz. Çünkü seninle hep konuştuğumuz bir olay var. Artık Türk borsasının ana sektörü o iki bin yediden iki bin kaça kadar? iki bin yediden iki bin on üçe kadar. Değil mi? Olduğu zamandaki gibi öyle bir dönem vardı. Hatta bankacılık endeksi yüzde elli üzeri ağırlıklara çıkmıştı. Artık o dönem değil, Türk borsasının ana endeksi şu anda sınai. Bunu anlamamız lazım.
Peki son konumuz aslında biraz sınai de etkiliyor, sınai de ilgilendiriyor diyeyim. İhracatçılarımızı daha da fazla ilgilendiriyor.
Çok.
Euro dolar paritesi. Ya şu yurt dışını e, sonuna doğru yavaş yavaş toparlarsak e, programın, Amerika'da artık Eylül ayında faiz artışı, faiz indirimi düzeltiyorum kesin gibi.
İndirim.
İşte e, Cuma e, yayınlanacak bu e, inşallah programımız. Jackson Hole'da Fed Başkanı Powell'ın mesajı var. Verir vermez ama zaten piyasa Eylül ayını yüzde yüz gibi görüyor ve hatta iki belki faiz indirimi daha bu yıl gelebilir. elli baz puan öyle bir ihtimal yok gibi. Ya o da paniğe neden olabilecek daha da büyük bir adım atmayacaklar gibi görünüyor. Bu beklentilerle de aslında biraz e, doların zayıfladığı, e, gelişen ülke paralarının hareketlendiği ve e, euro dolar paritesinde bir on birin üzerine gittiği bir tabloyu yaşıyoruz. İstersen bunu bir e, konuşalım.
Evet. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Sayın Şimşek'in bu haftaki açıklaması on yıllık Türkiye gösterge tahvil dolar faizinin yüzde yediye iki bin yirmi bir senesinden beri ilk defa gerilemesinin tamamen bu fiyatlamayla alakası var. F E D fiyatlaması ve dolar endeksi.
Hı hı.
F E D fiyatlaması ve dolar endeksinin en çok vurduğu sermaye aracı nedir? Bir numaralı vurduğu sermaye aracı her zaman Barış, gelişen ülke tahvilleridir. Gelişen ülke tahvilleri için çok iyi bir döneme girmiş olabiliriz.
Hatta bizim Eurobond faizimiz ve Sayın Şimşek'in tweetini de hatırlatalım aşağı doğru gelmesini.
Bizim C D S için de nasıl? O Japonya pazartesi paniğinden sonra üç yüz on baz puanları çıkan C D S'imiz kırk baz puandan fazla geriledi. Tamamen bu tahvil fiyatlaması. Şimdi tabii Türkiye'de e, Eurobond yatırımcısı çok fazla. Fakat Eurobond yatırımcısı bu zamanda ciddi sermaye karları elde etti mi? Etti ve etmeye devam edecek. Ama şu şekilde devam edecek. F E D fiyatlaması böyle devam ederse. Yani Eylül, Kasım, Aralık faiz indirimi fiyatlaması devam ederse.
üç faizinde.
Evet. Ama Türkiye'de Eurobond, ya gidip atıyorum Koç Holding'in, Coca-Cola içeceğin, Arçelik'in filan Eurobondlarını bir anda Türk Bankası hazinesinden iki yüz elli bin dolarlık tranşlar halinde tra-, trade edilir onlar. Bir anda böyle parayı verip, değil mi? Bunlar fonları var.
Eurobond fonları da var. Evet.
Ama Barış, bizim asıl Euro dolar tarafında ülkemizin ekonomik görünümü için çok iyi bir şey oluyor. Bu fiyatlama çok hoşuma gidiyor. Bir ihracatçı her zaman biliyorsun abi yüksek euro düşük dolar sever.
Çünkü aramalı ham maddesi dolarla alıyor, euro ile satıyor.
Dolarla alınır, euro ile satılır. Son baktığım rakamlarda hala ihracat pazarı çeşitlemesine rağmen Barış, hani bu senelerdir konuşulan, hala bizim net ihracatımızın yüzde elli dördü Avrupa bölgesineydi. Bu güzel bir şey. Euro dolar hareketi bir sıfır yedi, bir on bir ihracatçımızın cebine para bırakan, yani net gelir arttırıcı bir özellik. Ama ikincisi daha önemli özellik Barış, bu çıkan bizim şu anda hazinemiz çok daha düşük faiz oranlarıyla borçlanmalar da yapabilecek bir döneme girdi. Ve bizim seninle konuştuğumuz makro bazdaki en büyük problemlerimizden biri neydi Türkiye'de şu anda? Bütçe tarafındaydı.
Hı hı.
Ona da yardımcı olabilir. Düşük faiz oranında. Ben bu gelişmeyi Türkiye için, e, çok önemli görüyorum. Ama şu anda borsamızda bu gelişme ihracatçı şirketlerde fiyatlanıyor mu diye sorarsan cevabım net hayır.
Peki.
Net fiyatlanmıyor.
Işık Ökte çok teşekkür ederiz abi.
Ben, ben, ben teşekkür ederim bu güzel yayın için ve bu harika ortam için. Gerçekten burası T S K B binasında muhteşem bir yer ve burayı çok seviyorum.
Ee, şunu görüyoruz. T S K B'ye de hakikaten çok teşekkür ediyoruz. Bizleri ağırladığı için. Ee, Işık Ökte ile birlikte e, programlarımıza devam edeceğiz. Hap gibi bir programı e, Bu hafta icra ettik. İnşallah önümüzdeki hafta devam edeceğiz. Yayınımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de hala Yatırım Finansman YouTube kanalına abone olmanızı bekliyoruz. Yorumlarınızı yine okuyacağız. Bir sonraki yayında buluşmak.
Bu sefer yorumlarda rekor kırdık Barış geçen hafta.
Yani rekorlar <laughs> kırılmak içindir.
Rekorlar kırılmak için. <laughs>
Biz de inşallah olumlu yönde rekorlarla devam etmeyi planlıyoruz. Bir sonraki yayında buluşmak üzere.